Körfez Esnaf ve Sanatkarlar Kongrelerini gerçekleştirdi. Körfez Esnaf ve Sanatkarlar Odası Olağan Genel Kurulu'nu Tütünçiftlik Kültür Merkezi'nde yoğun katılımlı olarak gerçekleştirdi. Kongrede 3 aday yarıştı.
Sayın İl Ticaret Müdürüm, Sayın Divan, Seçim Kurulu, Sayın Başkanlarım, kıymetli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, esnaf kardeşlerim. Konuşmama kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Adım Muhammed Çelik, 1971 İzmir doğumluyum. Karadeniz kökenli bir baba ve Sakaryalı bir annenin çocuğuyum. Rahmetli ağabey Mustafa Çelik'in kurmuş olduğu Ağdere Caddesi'ndeki bulunan Merve Kitabevi'nin 32 senedir işletmeciliğini yapıyorum. İki dönemdir Esnaf ve Sanatkarlar Yönetim Kurulu, aynı zamanda İl Disiplin Kurulu görev yapan bir kardeşimiz olarak öncelikle hepinize saygıyla selamlıyorum. İnanıyorum ki burada ulaşacağımız netice ve her daim yapacağımız görüş alışverişleri gelecek adına ve bunaldığımız sorunların çözüm yollarını ortaya çıkarmak bakımından çok yararlı sonuçlar doğuracak. İstirahatinden ya da işlerinden feragat ederek sorumluluk bilinciyle genel kurulumuza katılım sağlayan bütün esnaflarımız hoş geldi. Mazereti nedeniyle katılamayan kardeşlerime de işlerinde bereket ve kolaylıklar diliyorum. Bu vesileyle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir arada olabilmek çok önemli ve keyifli. Yoğun bir katılım görüyorum. Ve bu yeni dönem için çok büyük anlam ifade ediyor. Ve bu katılımımız için verdiğiniz mesaj çok açık. Bu mesajı okuyabiliyor ve anlayabiliyorum. Başkanlık adaylığımı açıkladığım günden bugüne yaklaşık 4 aylık süre içerisinde yönetim kadromuzla birlikte tüm üyeleri ziyaret etme çabasında olduk. Ve büyük bir oranla da bu hedefe ulaştık. Gösterilen ilgi tabii bizi son derece memnun etti. Fakat açıkça ifade etmeliyim ki tüm üyelerimizin sorunları ve beklentilerini dinlemek, bunları not ederek hedef belirlemek ve desteğiniz önümüzdeki dönem nasıl bir yol izleyeceğimiz gerektiğini belirtmek açısından çok önemliydi. Büyük İslam düşünürü Gazali'nin derdimi söylemiyorsan beni anlamıyorsundur sözü ortak sorundur olan bizler için çok büyük anlam ifade ediyor.
Biz burada hem dertlerimizi söyleyeceğiz ve birbirimizi anladığımızı samimi bir şekilde ifade edeceğiz. Hem de dertlerin çaresiz olmadığını ve mutlaka bir devasının olduğunu da sözlerimizle ifade edeceğiz. Asla birbirimize saygıdan ayrılmayacak, kalp ve gönül kırmayacağımız. Amacımız esnaf olarak birbirimize hizmet ve bu uğurda da mücadele olacak inşallah. Unutmayın, bu ne kadar birlik olursak o kadar dikkate alınacağız. 1800 üyeli ve en az 7000 nüfuslu büyük bir aileyiz. Büyük bir ailenin ve aileyi bir arada tutabilmenin sorumlulukları olduğunu asla unutmayacağız. Bu sorumluluk bilinciyle tüm farkındalıklarımız zenginliğimiz olacak. Omuz omuza verecek ve omuz omuza verecek ve maddi manevi anlamda birbirimize destek olacağız. Esnaf ve sanatkarımız bu zamana kadar en zor şartlar altında üzerine düşen sorumluluğu fazlasıyla yerine getirdi ve getirmeye de devam edecek. Siftahı müşteriden, bereketi Cenab-ı Allah'tan bekleyen anlayışımızı muhafaza edeceğiz. Sorunları üst üste yığılmış, sorunlarımız olduğu gerekçesiyle, hareketiyle bu görevi bize uygun gördüğünüz zaman faaliyet ücreti belgesi alınmayacak, tarifelerde de %50 indirimlik bir indirim sağlanacak. Mesleki tecrübelerimizden istifade edeceğimiz üyelerimizin sorunu çözüm arayacağız, istişare meclisi kuracağız. Biraz susadım da. Çünkü esnaflarımızın çok sorunları var o yüzden. Finansman ve kredi konusunda esnaflarımızın ayrıcalıklı olması adına ilgili kurumlarla anlaşma sağlayacağız. Mesleki lise ve stajyer öğrencilere çıraklık eğitimiyle sertifikalı eğitim programlarına katılıp destek sağlayacağız. Bir çözüm masamız olacak ve aktif çalışacak inşallah. İyi günümüzde, acı ve kötü günümüzde her daim bir olacağız. Birbirimizden güç alacak, asla ümitsizliğe kapılmayacağız. Yalnız da kalmayacağız inşallah. Esnafımıza hukuk desteği sağlayacağımız bir oluşum içerisinde olacak. Özel hastaneler, özel okullar, diş klinikleri ve kreşlerle anlaşmalar sağlayacağız. Kadın komitemizin önderliğinde kadın esnaflarımıza yönelik aktivitelerimiz olacak. Ön yargılı, hissi ve fevri davranışlarla intikam kanalı açmaya çalışmak isteyenler her daim teşkilatlar içerisinde maalesef bulunur. Bu kişiler güzele, erdeme, hakka, doğruya, adalete akan suyun içerisinde her şekilde boğulacaklardır. Biz bunlardan olmadık, olmayacağız inşallah. E-ticaret altında ilçe esnaflarımız olarak ürün satışı yapabileceğimiz bir web sitesinin en kısa zamanda kurmak için çalışacağız. Büyük market zincirlerinin her türden ürün satışına karşısında nedenli mağdur olduğumuzu her daim gündemde tutacak, gerekli düzenlemeler için mücadele eden, asla vazgeçmeyecek ve esnaf kardeşlerimizin yanında olacağız inşallah. Seçimlerimizde esnaf ve sanatkarlarımız her şeyin mükemmelliğine, idarecinin erdemlisine kavuşacak, kimsenin hatırı için oy kullanmayacak. Hepimiz için hayırlısı olacağına da inanıyorum. Kendimizi esnaflarımıza iyi anlatabilmenin, samimiyetin ve tüm çabalarımızın meyvesini alacağımızı düşünüyorum inşallah. Esnaflarımıza şu sözü verdik. Seçimden seçime gördüğünüz başkanlardan, söz verip tutmayan yöneticilerden, broşürü bastırıp taahhüt veren seçimlerden sonra da unutulan bir yapının parçası asla olmayacağız. Bu anlayışı değiştireceğiz, farkımızı fark ettireceğiz inşallah. Boş vaatlerde bulunamam. Bir seçim uğruna da yarın yüzümü kızartacak bir şekilde yalanlara asla başvurmam. Nerede ekip çalışması sekteye uğruyorsa inanın orada başarı mümkün olmuyor. Bütün yaşananları dikkate aldığımda yeni bir ekip, yeni hedef, taze bir kan ihtiyaç olduğunu gördüğümden heyecanlı ve dinamik bir ekip kurarak odanın yönetimine aday olarak karşınıza çıktım. Tüm ziyaretlerimde gördüm ki ve anladım ki doğru yoldayız. İnşallah siz esnaflarımıza hizmet amacıyla belirlediğimiz hedeflere yürümek nasip olur inşallah. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Seçim sürecinde yapmış olduğum ziyaretlerde çok güzel sohbet ve diyaloglarımız oldu. Unutulamayacak anılarım oldu. Eğer bu seçim sonrasında yönetim görevi bize nasip olmayacaksa bir kardeşiniz olarak iletişim kapımız sonuna kadar açık olacak herkese. Birbirimizin gönlünde yer bulabildiğimiz, bol kazançlı ve sağlıklı günlerde bir arada olabilmek dileğiyle 2022 yılı esnaf ve sanatkarlarımız başta olmak üzere tüm milletimiz için güzelliklerle dolu bir yıl olmasını diliyorum. Sizlerin huzurunda bu yolda benimle beraber yol yürüyen ekibime teşekkür ve alkışlamak istiyorum. Rabbim gönlünüze göre versin. Teşekkürler.
Sayın Divan, Sayın Ticaret İl Müdürüm, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, kıymetli oda başkanlarım, değerli basın mensubu arkadaşlarım, esnaf ve sanatkarlar odamızın çok kıymetli emektar üyeleri, olağan kongremize hepiniz hoş geldiniz.
Değerli arkadaşlar, bugün bizi bu kürsüye çıkaran, bu yola sevk eden nedenlerden bahsedeyim. Kuruluş amacı esnaf ve sanatkarının yanında olmak. Esnaf ve sanatkarının ticaretine yön vermek, destek vermek olan esnaf ve sanatkarlar Ahi Evran Pirimizin kurduğu bu yapı maalesef günümüzde esnaf ve sanatkarına hizmet etmek yerine, destek olmak yerine sadece bir belge veren ve aidat toplayan bir tahsildar hükmüne dönüşmüş. Seçim çalışmalarında yaptığımız ve sahada olduğumuz zaman da gördük ve şu esnaf ve sanatkarın, esnaf ve sanatkarlar odasından ne kadar kopuk olduğunu gördük değerli arkadaşlar. Ve bugün burada şunun sözünü verdik. Bütün arkadaşlarımıza şunun sözünü verdik. Biz esnaf ve sanatkarımızla beraber olacağız ve mücadele edeceğiz dedik arkadaşlar. 21. yüzyıldayız. Bilişim çağındayız ve teknolojinin en üst seviyesindeyiz. Peki biz bunu ne kadar kullanabiliyoruz? Maalesef, maalesef. Esnaf ve sanatkarım, değerli arkadaşlar, 25 yıllık esnaf ve sanatkarım. Odamızdan aldığımız tek mesaj, kandil mesajı, bayram mesajı ve aidat mesajı. Gelin aidatlarınızı yatırın. Aksini ispat eden çıksın burada konuşsun. Geçen kandilde yaşadık bunu arkadaşlar. Esnaf ve sanatkar kardeşimizin bir eşi vefat etmişti. O gün kandil günüydü. Bize gelen mesaj kandil mesajı. Esnaf ve sanatkar kardeşimizin cenazesinden haberimiz yoktu. Bireysel haberli olduk, haberdar olduk ve gittik esnaf sanatkar kardeşimizin cenazesine omuz verdik. Bize kandil mesajı göndermeyin değerli arkadaşlar. Bizi bir yapın. Bizi bir olarak tutun. Biz bunu istiyoruz. Bu yapı buna müsait. Allah nasip ederse değerli arkadaşlar, görevi bize verirseniz bu yapıyı nasıl kullanıldığını en güzel şekilde göstereceğiz. Dedim ya, o kadar çok gezi yaptık ki dün arkadaşlarımız hesap yapmışlar. 100.000 adımdan daha fazla yol gezmişiz.
Sanayi esnafı. Var mı sanayici esnafımız? Burada. Evet. Dedim ya 21. yüzyıldayız ve sanayi esnafının daha henüz bir tane ATM'si yok arkadaşlar. Oraya giden müşteri ATM'den para çekip sanayi esnafına ödeme yapamıyor. Bazılarında post makinesi yok. Sokaklar hakikaten berbat. Yollar yok. Çöpler alınmıyor. Aksini iddia eden varsa gelsin söylesin. Sanayi esnafının hepsi de burada. Caddelerimiz var. Çok güzel caddelerimiz var. Körfez'i tek bir caddeden ibaret sayıyorlar. Körfez tek bir caddeden ibaret değil arkadaşlar. 2000 tane üyemiz var. 2000 üye. Nerede bunlar? Kirazlıyol'dan tutun Fatih Mahallesi'ne kadar. Kuzey Mahallesi'nden Güney Mahallesi'ne kadar. Barbaros'tan Çamlıtepe'ye kadar. Körfez'i tek bir caddeye mahkum edemezsiniz. Bu caddeler de mutlaka ama mutlaka değer kazanmalı. Nasıl değer kazanacak? Peki nasıl değer kazanacak? Gerek ışıklandırmasıyla, gerek yol yapımıyla, gerekse o caddelerde hareketi sağlayacak ticarethaneler açmakla olacak. Biz esnafımıza yön vereceğiz. Yeni girişimciler, herkesin aynı sektörde olmadığı, bilişim çağında olduğu yeni sektörler açacağız. Ve bu konuda Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın yapabileceği şeyleri yapacağız inşallah. Değerli arkadaşlar, projelerimizden bazıları, hukuk danışmanlığı dedik. 2000 tane üyemiz var. Esnaf ve sanatkarın bir tane hukuk danışmanı yok. Abilerimiz demiş ki hukuk danışmanımız var zaten, avukatımız var. Evet, bu avukatımız vardı. Ama bu avukatımız sadece esnaf ve sanatkara tebligat göndermek adına vardı. Esnaf ve sanatkarın sorununu çözmek adına yoktu arkadaşlar. Hukuk danışmanlığını biz odaya değil, esnafa tahsis edeceğiz. Bunun sözünü verdik. Devlet teşviklerinden, KOSGEB'den yararlanma adına bilgilendirilmiyoruz. Ve bu bilgilendirmeyi en güzel şekilde inşallah biz vereceğiz sizlere. Değerli arkadaşlar, sözü çok fazla uzatmayacağım. Hava soğuk. Değerli arkadaşlarımız oylarını kullansınlar.
Biz sahada herkese ulaştık. Projelerimizden bahsettik. Bütün arkadaşlara bahsettik. Bugün takdir sizin değerli arkadaşlar. Nasıl yönetilir, nasıl yönetilebilecek göreceğiz inşallah. Bundan sonra göreceğiz. Biz Allah'ın izniyle biriz, beraberiz. Bugün buradan çıkacak her sonuca da başımızın üstünde yeri var diyoruz arkadaşlar. Ama dinamik, genç, aktif bir yapıyla beraber tercihleriniz Sarı Pusula'dan olsun diyorum. Ve buradan değerli hazırım, hepinizi kendim, şahsım ve yönetim adına, esnaf ve sanatkarlar adına yürekten selamlıyorum. Var olun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Ticaret İl Müdürüm, Sayın Ticaret İl Müdür Yardımcım, Sayın Birlik Başkanım, değerli divan, çok kıymetli ilçemizin siyasi parti temsilcileri, çok kıymetli oda başkanları, ilçemizin güzide basın mensupları, değerli hanımefendiler, beyefendiler. Hepiniz 2022 Olağan Genel Kurulumuza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün zamanlarını ayırıp ilçemizin çeşitli yerlerinden, caddelerinden işlerini bırakarak, işlerinden fedakarlık yaparak genel kurulumuza katılan çok kıymetli Körfez esnaflarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli Hazirun, çok kıymetli esnaf arkadaşlarım, ben sözlerimi çok fazla uzatmayacağım. 2014 yılında Körfez Esnaf ve Sanatkarlar Odamızı devraldığımızda Körfez esnafımız, Körfez Esnaf Sanatkarlar Odası'nın ne durumda olduğunu eski üyelerimiz, yeni üyelerimiz de eski üyelerimizden mutlaka biliyorlar, duyuyorlar. Biz esnaf odamızı aldığımızda Körfezimizde bir barakadan ibaretti arkadaşlar. Barakada 1974 yılında kurulan oda. Biz ilk geldiğimizde odamıza Arkadaşlar, bu esnaf odası Körfezimize ve Körfez halkına yakışmıyor dedik. Gerçekten çok kötü bir durumdaydı. İlk önce göreve geldiğimizde arkadaşlarımızla beraber, yönetim kurulumuzla beraber odamıza güzel bir yer kiraladık. Daha sonra Körfez Esnaf Odamıza ultra lüks bir oda kazandırdık. Bu odamızda hemen kültür merkezimizin arka kısmında bu odamızda esnafımıza hizmet vermeye başladık. Konuşmacı arkadaşlarımız odamızın hukuk danışmanı, evet odamızın hukuk danışmanı 2018'den itibaren var. Sadece tebligat için değil, arkadaşımız kendisi de oda başkanlığı yapmış, 5362 sayılı kanunları çok iyi bilen, bu yapıyı çok iyi bilen kıymetli bir arkadaşımız. Bu hukuk danışmanımız içinizde şahit olanlar da vardır. Odada kayıt belgeleri de vardır. Ticari problemi olan bütün arkadaşlarımıza hizmet verdik. Hizmet vermeye de devam edeceğiz. Tabii ki odamızda üyeliği sona ermiş, ticari faaliyetini kapatmış arkadaşlarımıza da gelip oda faaliyetlerini kapatmaları için de tebligat gönderiyoruz. Bunun dışında hiçbir aktif üyemize tebligat göndermedik, göndermeyiz de. Bu konuyu düzeltme ihtiyacı buldum. Ben bunun dışında odamızda pandemi döneminde gerçekten özveriyle çalışmalar yaptık. Belediyemizle, Körfez Kaymakamlığı'yla, valiliğimizle, odamızda bütün bayan kuaför, erkek kuaför, kahveler, Körfez Belediyemizin destekleriyle beraber hepsine dezenfektan ürünleri dağıttık ve dezenfektan olarak iş yerlerini dezenfektan yaptırdık. Odamıza gelen oda başkanına bugüne kadar bir tane üyemiz, ben Yahya Öztürk'ün telefonunu aradım, bana dönüş yapmadı, bana cevap vermedi, benimle ilgilenmedi, asla diyemez. Diyen varsa bu da kürsü değil, buyursun gelsin, söylesin. Kesinlikle 7/24 üyelerimiz bizlere ulaştı. Tabii ki eksiklerimiz var. İnsanoğluyuz, beşeriz, eksiklerimiz olacaktır. Ama her gün kendimizi geliştirmeye, değiştirmeye çalışıyoruz, çalışacağız da.
Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Genel kurula herkese katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Saygı, sevgilerimi sunuyorum. Genel kurulumuzun Körfez esnafına, Körfez halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tüm katılımcılara başarılar diliyorum. İnşallah seçimimiz hayırlı uğurlu olur.